Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda çılgınlık yapıyoruz. İki kolektör kostümünü etkinliğe direkt elması gömerek alacağım canlar. Bu sayede kolektör kostümlerini direkt alırsanız kaç elmasa patlar göreceksiniz.
Canlar, binlerce elması gömeceğiz. O zaman adresimiz neresi? Onsra Shop. Sponsorum olan Onsra Shop'tan hızlı ve güvenilir şekilde hesabıma elması yükleyeceğim. Sonra çevirmeleri yapacağız. Sizler de hızlı ve güvenilir bir şekilde elmas almak istiyorsanız Onsra Shop'u tercih edebilirsiniz. Bir sıkıntı olduğunda bana haber verin. Ben basarım oraya gerekirse.
Animasyonu atlayalım. Zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde çevirmelerimize başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim sizlere. Videonun sonlarına doğru da kolektör kostümlerini en ucuza, Lapu Lapu kolektör diğerleri en ucuza almak için neler yapmanız lazım, onlarla ilgili önemli taktikler vereceğim. Kaçırmayın sakın. Hemen çevirmelerimize devam edelim. Arkadaşlar burada önemli bir nokta daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım birazdan. Şöyle elmas harcamaya devam edelim. 3 tane süper ödül garanti çıkarttık. Bakın şöyle diyeyim sizlere, ücretsiz jetonlar kısmı var ya canlar. Bu görevleri en etkili kullanmakla ilgili de birazdan sizlere bilgi vereceğim. Burada direkt amacımız Lapu Lapu kostümünü ve Luo Yi kostümünü almak. Ne kadarla işe başladım, ne kadar elmas harcadık, hangi kostüm ne kadar tuttu birazdan, daha doğrusu ekranın alt kısmında göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman şu an atarsa var ya, bak şu an atması lazım. At oğlum. Atmadı, sona bıraktı. İnanmıyorum. Burada erken gelir mi? Şu animasyonu atlamayacağım bundan sonrası için. Hadi oğlum bir çevirmeden bari erken ver lan. En sonda verme. En sonda verme. Hadi lan. Tamam, bir daha çevir. Gelir misin? Allah aga. En sonda attı Lapu Lapu kolektör kostümünü. Harcadığımız elmas tutarını ekranda görüyorsunuz. Yandık yandık. Hiç şans yoktu burada. Bakalım Louis'i alırken şansımız yaver gidecek mi? Tamam diyorum. Fark ettiyseniz ücretsiz jetonlarımı kullanmadım. Birazdan kullanacağım Louis'de. Hemen 200 elmas karşılığında şurayı bir yenileyelim. Louis hemen geldi. Çevirmelere başlayalım. Animasyonu atlayalım. Devam. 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 Abi 3 tane süper ödül alalım. Ücretsiz jetonlar var ya canlar, onları önceden almakla sonradan almak arasında fark yok. Ben sadece belki erken çıkar diye burada kullanmak istiyorum. Bir de 3 süper ödülü aldıktan sonraki çevirmelerde kolektör gelme olasılığı daha yüksek olduğu için böyle yapıyorum. Sizler erken de kullanabilirsiniz. Devam edelim. Abi bunda var ya 2 şu an çevirdim. Abi bunu da sona attı. İnanmıyorum ya. Tamam. Çevir. Hadi oğlum. Tamam, çevir. Yok abi. Yok abi.
Çok kötü oldu arkadaşlar. Bakın en kötü algoritmada, en kötü durumda iki kolektör kostümünü aldık. Harcadığım elmas maliyetini ekrana yansıttım. Yani sizler de çevirme yapacaksanız umarım bu video sizler için güzel bir rehber olmuştur. Zaman kaybetmeden kolektör kostümleri bu etkinlikten en ucuza nasıl alınır hemen detayları vereyim. Kolektör kostümlerini en ucuz almak için yapmanız gereken ilk şey ücretsiz jeton alanındaki görevleri tamamlamak. 3000 elmas harcama görevine takılmıyoruz. Çünkü kolektör kostümlerini ucuz alacağımız için 3000 elmas zaten harcamayacağız. Diğer görevlere bakalım. Marketten herhangi bir eşya satın al. Git butonuna basıyorsunuz. Buradan elmasla ya da elmassız herhangi bir eşya alıyorsunuz. Mesela ben SP ile şu sandığı aldım. Tamam diyorum. Geri geldiğimde görevin tamamlandığını görüyorsunuz. Herhangi bir miktarda elmas yükle. 50 elmas yükle, 100 elmas yükle. Hemen elmas yükleme alanına geliyorum. Burada elmas yükleme görevini yapıyorum. Elmas yükleme görevimi yaptım. Geri geldim. Bakın bunlar da tamamlandı. Şimdi kalan etkinlikte 100 elmas harcamak. Bunu da çevirmeleri yaparken kullanacağız ama ücretsiz jetonlarımızı şu an toplamıyoruz. Bu etkinlikte kostüm almak için yapmamız gereken ikinci kural. Etkinliğin ilk günü 16x çevirmeyi direkt yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam diyorum.
Eğer büyük koleksiyon etkinliğine geç kaldıysanız geç kaldığınız gün sayısını ekleyip ona göre çevirme yapacaksınız. Örnek veriyorum, diyelim etkinlik ilk geldiğinde 16x çekiliş yapıyoruz ya. Siz etkinliğe 4 gün sonra katıldınız. Bu sefer 16x yerine 20x çekiliş yapıp geri kalan günleri indirimli yapacaksınız.
İlk gün 16 çevirmeyi yaptıktan sonra alt taraftan elmas harcama görevini de yapmış oluyorum ama yine ücretsiz jetonlarımı toplamıyorum canlar. Hemen burayı kapatalım. Bundan sonra yapacağım iş her gün etkinliğe girerek buranın indiriminden faydalanıp çekilişlerimi devam ettirmek. Böylelikle 6000 küsür elmas değerindeki kolektör kostümlerini 3150 elmasa, eğer şansınız varsa çok çok daha düşük elmasa alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ücretsiz jetonların kullanımı ile ilgili sizlere vereceğim tavsiye şu arkadaşlar. Zaten önceden almakla sonradan almak arasında pek bir fark yok ama benim taktiğimi söylemek istiyorum sizlere. Şimdi etkinliğin ilk çevirmelerinde elmas maliyeti düşük olduğu için ve bu maliyet bizi yormayacağı için burada kullanmıyoruz ücretsiz jetonlarımızı. Ne zaman kullanıyoruz? Etkinlikte çekiliş yapıp 3 süper ödülü aldıktan sonra ücretsiz jetonlarımızı topluyoruz. Peki benim bunu yapmamdaki amaç ne? 3 süper ödülden sonra kolektör kostümünün çıkma oranı daha fazla olduğu için ve elmas maliyeti 180'lere çıktığı için hem yüksek maliyette jetonlarımı kullanmış oluyorum hem de şansımı kolektör kostümünün çıkma oranının daha yüksek olduğu kısımlarda deniyorum. Zaten buraya indirim geleceği için 90-90 çevireceğim. Bu jetonlarla Bayağı bir ilerlemiş olacağım. Canlar, videomu sonlandırmadan önce sizlere önemli bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda Discord sunucumda bir çekiliş var. KOF etkinliği Premium Tedarik Part 2. Cumartesi 13'ünde geliyor biliyorsunuz. Sizler de Discord sunucuma gelerek çekilişe katılabilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Oyuna gelen bütün premium tedariklerin çekilişi oluyor ve kostüm, elmas, para birçok çekiliş oluyor Discord sunucumda. Bunun yanı sıra Discord sunucuma geldiğinizde bana çok daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Hepinizi sunucuma bekliyorum. Sunucunun linki videonun açıklama kısmında mevcut.
Kazanılması gereken bir savaşımız var. Halkımın ruhu güneş darbesi. Savaşta edindiğimiz yaralar zaferlerimizin en saf kanıtı. Güneş darbesi.
İnfaz edildi.
Ruhlarımız güneşin ihtişamı. Güneş darbesi.
Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici, eğlenceli, güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.